Diyor benim için kalbini vermiş. Ben onun için dağları delmiş olamam. Buralara yalanla gelmiş.
Kullandığım hileyi kullanmak istiyorsanız KEYSER'den alabilirsiniz. Hileleri çok ucuz ve ayrıca çok güvenilir. Almanızı tavsiye ederim. Discord sunucularını açıklamaya bıraktım. O zaman videomuza geçelim. Kanka acılar demişsin, aradım.
Aslan üstü ben şop gel. Bir tane adam blokta atıyor.
Yemin etsene sen.
Gel gel.
Gelme orospu çocuğu.
Hızlı gel.
Yarram. Ananı sikeyim ananı. Orospu çocuğunun da zordu. Amın evladı. Anne dağıtıyorlardı. Anne dağıtıyorlardı. Orospu çocuğu. Amına kodumun piçleri gelin lan.
Vereceğim Zigotman. Zigotman gel cam kırı vereyim Zigotman.
Ver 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 ver.
Gel gel gel. Al abi.
Sağ olasın kardeşim. Taşaklısın sen işte.
Buyurun Akasya Durağı.
Emanet et.
Hocam neredesiniz acaba?
Ben taksiciyim.
Taksicisin.
Evet.
Biz şu an şu tam konum atıyorum kardeşim.
Tamam. Konum at geleyim.
Atıyorum. Merhaba. Merhaba.
Buyurun efendim, buyurun.
Sağ olasın, sağ olasın. Binelim şöyle.
Nereye gidiyorsunuz tam olarak?
İşaretleyelim şu an. Şuraya gitmek istiyoruz ya. Oo. Galiba şöyle bir şey var.
Bu da bizim kaç.
Ha.
Oyuncu koltuğunuz çok güzelmiş.
Evet. Roketleri açar mısın Ali Bey? Açar mısınız? Bak bunlar var.
Ali Bey ölüyor şimdi ama ya.
Beyler görüyorsunuz.
Görüyorum.
Böyle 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 böyle.
Efendim. Ne yapıyorsunuz kanka siz?
Yeni geldim. Lan!
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ne?
Nasıl geldi buraya?
Sana ne lan yarram?
Ha?
Köpeği sıkmışlar oğlum, köpeği sıkmışlar lan.
Oğlum sen nasıl yaptın?
Hamsi, Hamsi adama bırak. Hamsi, ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Ya dostum sen al.
Hamsi dikildik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka ne oluyor, kim var burada ya? Bir tur atlasın. Ya ama ne?
İn kanka.
Kanka yani siz hiç gözüm ananı sikerim, konuşma.
GTA Blok'ta ne yapıyor lan?
Öldüm öldüm, vurma.
Kanka sen yetkini nasıl kullanıyorsun ya?
Kanka yapacak bir şey yok ya. Siz troll yapmasanız bana ne ya? Ve ben orospu çocuğu ben yedim ha. Ya ne oluyordu, ne oluyordu? Hemen gidelim. Gidiyor kardeşlerim. Pardon ananı sikim ha.
Lan daha vurmayın be, durun lan amına koyayım kanka, durun. Orospu çocuğu nerede sıkıyor ya. Buraya sakin olun, ben bir şey yapmadım ki, gözlerim kötüydü ya.
Bekle, bekle, olduğun yerde kal.
Olduğum yerde mi? Vay be. Zor zamanlarımızda kardeşlerimiz yanımızda olmazmış ha. Kahpelerin çocuklar. Hayalimdeki araca biniyorum şu an. Oh be. Anneme verdiğim sözü tuttum. Anneme verdiğim sözü tuttum be. İşte bu.
Susma hakkına sahipsiniz. Şu an dediğiniz her şey mahkemede delil olarak kullanılacaktır.
Ha?
Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak bütçeniz yoksa devletimiz size bir avukat atacaktır.
Ha?
Haklarınızı anladınız mı?
Anlamadım, bir de okur musun?
Haklarınızı okunduğunu ve anladığınızı onaylıyor musunuz?
Bir düşüneyim biraz.
Officer'ım 3 kere okundu.
Tamam, bir dakika. Duvara yaslan. Olduğun yerde kal.
Tamam, duvara yaslanıyorum şu an.
Tamam, olduğun yerde kal.
Beyefendi zorluk çıkarmayın.
Tamam oğlum, yerde şöyle kaldım. Bey, memur bey. Orospu çocuğu baksana, bak bak. Ya sikerim ananı, sus lan. Yarram. Kaç saatte diyorum size gelin bir şey söyleyeceğim. Siklemiyorsunuz.
Sen çık.
Sikerim ananı götünüzden ya, polisinizi siker öldürürüm. Buna kodumun polisleri. Siktir giden. Yarram.
Sus lan yarram.
Merhabalar.
Merhaba.
Neleriniz var acaba? Oğlum bir siktir git, ananı sikerim seni. Neleriniz vardı pardon.
İçerisinde böyle taşkınlık yapmaya
Ya bu arkadaş beni kucaklıyor kucaklıyor, ben onu şimdi kucağıma alacağım en son.
Obo alsana kanka.
Gel alayım.
Hadi hadi.
Gel benimle. Ben alacaktım da bir tane şey alacaktım ya. Çay.
Verme buna hiçbir şey. Buna hiçbir şey verme. Verme.
Vermiyorum.
Vermiyor mu?
Vermiyor kardeşim.
Veriyor musun, vermiyor musun?
Vermiyor kardeşim.
Veriyor mu, vermiyor mu şimdi?
Vermiyorum.
Son kararın mı?
Son kararım.
Senin giyimini sikeyim ilk öncelikle. Bak ben...
Tamam, 260
Lan sen sus orospu çocuğu, gel karşıma sen benim.
Yalarım bak, beni söyledim ama.
Bak ne diyorsun, görüyorsunuz mu ya?
Bak.
Hazır ola geçse de kelili sikeyim.
Ne anneni mi sikeyim anlamadım.
Mekandan çıkışlar.
Keltoş orospu çocuğu. Şimdi kelini sikerim he. Amına soktum oldu.
Ya ne diyorsunuz ya?
Bu çocuğu ne var lan?
Ya ananızı sikerim sizin.
Ne yapıyorsun?
Sizin ananızı siktim daha.
Reis sesi kısalım biraz.
Amına kodumun çocukları.
Sen bir gelebilir misin?
Problem ne lan?
Amına koduklarım.
Ben yaptım.
Amına koduklarım. Ya memur bey, memur bey bir şey sorabilir miyim? Memur bey.
Buyurun.
Şu aracı bir seferliğine kullanabilir miyim? Bir seferliğine.
Hayır.
Ananıza sikeyim.
Ne?
Ne?
<laughs>
İnanamıyorum.
Aşkım. Aa!
İş başında.
Efendim.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Arkadaşlar beni zor buluyor. Ben küçükken zorbalanıyordum. Ağlıyordum ben. Acılarımı çıkartmaya geldim ben buraya. Güzelce konuşmaya geldim. Herkes beni zorbalıyor. Bak.
Yo. Tecavüz varmış dendi.
Fantezi kelepçe fantezisi ha.